Bazen insan umutsuzluğa, ümitsizliğe kapılır. Bazen sorarız kendi kendimize, bu dünyada hiç mi iyi insan kalmadı? Bu dünyada hiç mi iyi insan yok? Düşene de bir tepik ben mi vurayım diye kendi kendimize bazen söyleniriz. Ama umudunuzu yitirmeyin. Umudumuzu kaybetmek yok. Yaşadığımız sürece umut var demektir. Geçen gün sosyal medyalarda dolaşırken yabancı bir televizyon kanalıydı sanırım. Yabancı bir ülkenin yabancı bir televizyon kanalında şöyle bir programa rastladım. Bir hasta için 150 bin dolar paraya ihtiyaç var. Bu parayı toplamak için canlı yayın yapıyorlar. Bu yabancılar bir insanın hayatını kurtarmak için, onun ameliyatını yapabilmek için, yaptırabilmek için 150 bin dolar paraya ihtiyaç var diyor ve canlı yayın yapmaya karar veriyorlar. Canlı yayında biri çıkıyor 1000 dolar veriyor, öbürü çıkıyor 2000 dolar diyor. Böyle canlı yayın devam ediyor. Birisi arıyor, birisi arıyor diyor ki benden diyor 2 dolar diyor. Sunucu şaşırıyor. Nasıl diyor yani 2000 dolar mı diyor 2 dolar mı? 2 dolar diyor. Sunucu neden 2 dolar diyor? Yayına katılan 2 doları bağışlayan diyor ki çünkü tüm param 4 dolardı diyor. İşsizim diyor. Bütün param 4 dolar diyor. Yarısını bağışlıyorum diyor. Ondan sonra arayan 8.000 dolar bağışladı. Dedi ki 4.000 dolar hasta için, 4.000 dolar da o 2 dolar işsiz olan 4 doları olup da 2 dolarını bu hasta kardeşimize bağışlayan kardeşimize bağışlıyorum diyor. 8.000 dolar bağışlıyor. 4.000 dolarını da o işsiz olan 2 dolar bağışlayan kardeşimiz için diyor. Onun arkasından ne oluyor biliyor musunuz? Onun arkasından arayan 10.000 dolar verdi. Diyor ki 5.000 dolar hastaya, 5.000 dolar da o işsiz kardeşimiz için diyor. Sonra birkaç saat içerisinde hastaya ihtiyacı olan para toplanıyor. O işsiz olana da bir hatırı sayılır bayağı bir güzel meblağ toplanıyor. Sunucu bir gün sonra o işsiz için de bir program yapıyor. Hemen hem o toplanan parayı ona takdim ediyor. Program sırasında büyük şirketler arıyor. İş teklifleri geliyor. İş teklifleri geliyor. Onlarca istediğini, onlarca iş teklifi geliyor. İstediğini seç dediler. Böylece hem para hem de güzel Ne kadar ahlak, ne kadar güzel davranış varsa hepsini bir arada yaşıyoruz. Böyle güzel insanların, böyle ahlaklı insanların, böyle düşünceli insanların olduğu, bakın ne Müslümanlıkla alakaları var, ne dinle, ne ırkla, ne herhangi bir şeyle alakaları olmayan yabancı dediğimiz insanlar böylesine güzel programlarla, böyle güzel ahlaklı huylarla bizlerin gönlünü kazanabiliyor, bizlerin gönlünü fethedebiliyor. Ne mutlu ki onlara hem bir hastanın hayatını kurtarabiliyorlar, hem bir işsiz bir insana iş kapısı açabiliyorlar. Böylece bizlerin yüreklerine su serpebiliyorlar. İnşallah bizde de böyle güzel insanlar olduğu sürece her zaman ülkemiz dimdik ayakta olacak. Devletimizin her zaman yanındayız. Milletimiz her zaman, halkımız yaralarımızı, halkın yaralarını sarmaya, deprem olur, IBAN atılır, o IBAN'lara paralar atılır, sular gönderilir, kıyafetler gönderilir. İş makineleri son sürat o sorunlu olan yerlere gider. Her tarafa koşuyoruz, her tarafa her gerekeni yapıyoruz. Rabbim güzel insanlardan, ahlaklı, dürüst insanlardan, vatanını, milletini, devletini seven insanlardan razı olsun.